Adaletin tecelli etmesi için de gereğin yerine getirilmesi.
Mikdat kardeşim, ben, ben konuşurken, ben konuşurken araya giriyorsunuz, adaletten bahsediyorsunuz.
Aynı şeyleri söylüyoruz.
Ondan sonra da bir, şey, bir laf ediyorsunuz. Ben de tamam, buyurun söz sizin olsun ama bana örnek verin.
Farklı bir şey söylemiyoruz. Farklı bir şey söylemiyoruz.
Örnek verin.
Bakın diyoruz ki mesela, mesela Ahmet Türk meselesi geçen hafta, bunları tartışabilmek, konuşabilmek lazım. Bunları düzeltmek lazım. Yani en azından hukukun karşısına çıkartılmışlar, bu da iyidir demek adalet değil. Onu demeye çalışıyorum. Yoksa benim söylediklerinizin hiçbirisine karşı, karşı herhangi bir şeyim yok.
Şimdi bakın, adalet,
Ahmet Türk, vatandaş terörden içeri girdi. İçeri atıldı. Vatandaş içeride hastalandı. E özel afla dışarı çıkartıldı. Hadi insandır çıkartıldı. Sonra adam diyor ki ben siyaset yapacağım.
Ondan sonra rakı sofralarında rahat bulunabiliyor. Peki.
Ben siyaset yapacağım. Devlet demiyor ki arkadaş biz senin hastasın diye dışarı çıkarttık. Adam olsun diyor, ben siyaset yapacağım. Gidiyor Y S K'ya başvurusunu yapıyor. Sonra gidiyor aday oluyor. Propaganda yapıyor. Doğuda ve Güneydoğu'da. Sonra belediye başkanı seçiliyor. Dikkat edin. Sonra da terörden tekrar belediye başkanı da güya mağdur yaratılıyormuş gibi tekrar alınıyor. Şimdi ben demek istiyorum ki
E, Ekrem Bey,
Mikdat Bey,
bu
özür diliyorum.
Mikdat, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
bu meselelerin halledilmi. Yoksa aynı şeyleri söylüyoruz.
Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
Peki.
Buyurun.
Aynı şeyi söylüyorsunuz, ben de size bir şey söyleyeceğim şimdi.
Buyurun.
Ahmet Türk üzerinden verdiğiniz örnekte haklısınız. Bakın, mevzuat hazretleri dediğimiz bir problemimiz var. Rahmetli Erbakan hocamın son dönemlerine bakın. Erbakan Hoca biliyorsunuz içeri girme durumu oldu, girecekti falan filan, bir, bir takım kanunlar falan çıktı. Ahmet Türk'ün faydalandığı kanun büyük ihtimalle Erbakan hocamın da faydalandığı kanundur. Ve Erbakan hocam da biliyorsunuz o kanunla e, çıktı ve
Sizden rica ediyorum. Bu benzetmenizi lütfen geriye alınız.
Allahu Ekber.
Hiçbir ilgisi yok bu şahıslarla ve bunların faaliyetleriyle. Erbakan Hoca'ya yan yana düşünmek, konuşmak bile büyük bir yanlıştır. Kusura bakmayın, buna asla katılmıyorum. Yani Erbakan Hoca'yı nasıl içeri attıklarını siz biliyorsunuz hocam.
Mikdat Bey, Mikdat Bey, müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz?
Buyurun.
Müsaade eder misiniz?
Yani Ahmet Türk'le Erbakan Hoca'yı yan yana nasıl koyuyorsunuz onu anlamıyorum yani.
Erbakan Hoca Allahu Ekber.
Aynı
Şimdi bakın,
Hayır, aynı
kanundan bahsediyoruz.
bu, bu yaptığınız çarpıtmadır.
kanun olarak aynı şeyden
Estağfurullah.
Bu çarpıtmadır.
faydalanmıştır demek.
Ben mevzuattan bahsediyorum.
Estağfurullah. Yok.
Ben mevzuattan bahsediyorum.
Ben... Peki buyurun.
Gittiğinizde araştırın. Ben mevzuattan bahsediyorum. Dolayısıyla bana, Ekrem Kızıltaş'a, Erbakan Hoca'yla Ahmet Türk'ü yan yana getirmeyiniz şeklinde söz sarf etmenizi de kınıyorum.
Efendim ben de sizin bu cümleyi sarf etmiş olmanızı, olmanızı kınıyorum.
Bu denmez.
Bu yanlış bir yaklaşım.
Ben mevzuat, mevzuat, mevzuat.
Ben size hiçbir şekilde çarpıtma yapmıyorum. Sizden rica ediyorum. Ben diyorum ki bakın buradaki çelişkilerin ortadan kaldırılması gerekir diyorum. Siz konuyu başka yerlere getirdiniz.
Ee, mevzuatla tamam.
Ahmet Türk denen vatandaş terörle mücadele yasasından istifade ederek özel afla beraber dışarı çıkartılmıştır.
Ee, e, hı hı.
Dolayısıyla dışarıda e, siyaseti yaparken de bir takım açıklardan istifade etmiştir diyoruz.
Mikdat Bey, e, e, eyvallah, eyvallah.
Biz yani yanlış bir şey söylemiyoruz ki.
Bence burada, bence
Yani
Niye ben
burada özür diliyorum Ekrem abi, lütfen.
Adalet gereği söz hakkı istiyorum.
Ee, yok, müdahale ediyorum, etmek zorundayım. Ee,